Başla.
Başlattım abi.
Grunt 1'de Grunt 2'leri bana anlat.
Başlıyor değil mi? Abi şimdi bak. Bastık şunu bilmiyorum, tamam mı? Bu yeni çıkmış zaten.
Onu boş ver. Anladık.
Üstüne yeni koymuşlar bunu. Ground. Bunun en düşük modu Ground 1 abi.
En derine mi gidiyor?
Yok. Ground 1 en yüzeyseldir. Yalnız parlak olan metalleri çok sever Ground 1. İletkenliği yüksek metalleri sever.
Hı hı.
Yani ince olan metalleri. Ama alanınız çöplükse, çok ince metal varsa mesela, tamam mı? Atık metal dediğimiz. O zaman ground'u yükseltmeniz lazım.
Ekranı göster.
Tamam mı? Yani genelde bizim çalıştığımız Z1 için konuşuyorum ben. Ground 3'te çalışırız. Eğer Ground 3'te çalışmıyorsa cihaz, parazit yapıyorsa Ground 2'ye çeken bunu. Ona da çalışmıyorsa Ground 1'e çekersin. Ama Ground 1'in amacı şudur. Parlak olan, iletkenliği yüksek metalleri çok sevmesi. Ground 2 biraz daha mat metalleri sever. Ground 3 de hep ikisini kapsayan bir alan. İkisiyle birlikte çalışır, tamam mı? Ama Ground 4-5 koymuşlar bunda. Yani o artık daha demek ki daha sarıya daha duyarlı oluyor. Ki onu koymuşlar. Doğru mu? Şimdi filtre dışarıdan gelen parazitler var ya.
Evet.
Elektriksel dalgalar.
Evet.
Onları engellemek için. Mesela şimdi Z1'de görünce anlarsınız. Dışarıdan gelen dalgalar olunca cihaz yapar.
Evet.
Bunu kesmek için filtreyi yükseltmemiz lazım. Ama şu cihaz bak titremeyi görüyor musun sesteki?
Evet.
Yapıyor.
Evet.
Bunu kesmek için, sesi netleştirmek için stabil çalıştığı noktada bırakıyoruz bunu. Mesela Z1 için 5'te bırakıyoruz biz. <clears throat> 5'te iyi kesiyor. Ama bunda gayet stabil çalışıyor. Auto ne? Toprak zamanlaması dediğimiz balans ayarı var ya.
Evet.
Sıfır yaptığın mıydı? Buradaki balansa göre kendisini cihaz yapar. Daha da bozmadan gider. Ama farklı bir toprakla karşılaştığımız bu sefer cihazdan bir ses alırsın.
Farklı toprak derken lafını böldüm. Şöyle bir durum var. Düz arazide geziyoruz. Birden kum kayı arazisine geldik işaretli. Orada balansı 1'e çeksek olur mu?
Şimdi orada ne yapıyor cihaz kendine? O boğar kendini, tamam mı?
Evet.
Anlarsın ki balans istiyor. Zero tuşuna bir kere basarsın abi. Balans yapar, devam edersin, tamam mı? Ama auto'yu bir yaptığın zaman atıyorum her 40 saniyede bir kendini cihaz ne yapar? Zemine göre uydurarak gider. Auto 2 yaptığın zaman atıyorum bu sefer 30 saniyede bir kendini zerolar.
Yüksekçe saniye düşüyor.
Yükselttikçe aynen öyle. Ama bu sefer de metalin üzerine geldiği zaman mesela auto'yu yükselttin. Atıyorum 5 yaptın. Metalin üzerine geldin. Metalin üzerine tuttun. Cihazda bir metal algılama sesi çıkar. O diye. Ondan sonra susar cihaz. Metal şeyler silinmeye çalışır. Anlatabildim mi? Ama yani en iyisi bunun büyük başlıkları 0 ya da 1'dir. Bilemeden 2'dir. Bu derinliği de etkiler. Auto ne kadar yüksek olursa derinliği o kadar düşük olur. Cihaz daha stabil çalışır. Daha hakim olursunuz. Şu Sense 5 mesela. Ses dediğimiz hassasiyet olayı zaten. Tamam mı?
Derinlik hassasiyeti mi?
Heh, mesela bunu düşürdüğümüz zaman derinliğiniz düşer.
Cihaz daha stabilleşir. Genelde ground 3 için konuşuyor mesela. 4 ya da 5'te kullanırız bunu.
Tamam.
Yani daha düşmesin derinliği diye. Ondan sonra geldim. Şu volümü biliyorsunuz, ses dışarı veren sesi. Drop 3D görüntülenmesi için kullanılır mesela, tamam mı?
Evet.
Mesela ben size bir data çekeyim ama sürferiniz var mı?
Bilgisayar ortam.
Bilgisayar mı?
He.
Var.
Mesela şu tencereye gidin görün oradan.
Biliyorum. Çatalın resmini göster diyor. Ben onu biliyorum.
He. Şimdi şu dediğimiz drop, Drop'u anladım.
Tamam.
Yerin altını görüntülemek için mezar, mahzen,
Onu nasıl görüntülüyorsun abi? Onu nereye kaydediyor bu?
cihaz kendi hafızasına kaydediyor. Bir tane ara kablosu var, takıyorsun. Bilgisayarda splitter programı var. Önce datayı atıyorsun. Splitter'da açıyorsun. Splitter zaten sürferde açar onu.
Anladım.
O biraz teferruatlı iş.
Sonraki iş.
Bu sonraki iş mi? Şu da frekans. Frekans dediğimiz olay dışarıdan gelen parazitler vardı yani.
Hı.
Pardon. Fazla gitti.
Basılı tutacağım normalde geri yatmak için.
Bunu da yapmıyor mesela. Z1'de parazit yaptığı zaman bununla oynuyor ki şey etsin diye. En uygun frekansı bulup da çalışsın diye.
Biz kaçta çalışak?
Ya genelde mesela biz 4'te çalışırız. Bunun kitapçığında da 5 yazar mesela.
Evet.
Şu auto eşik sesi.
Eşik derken?
Toprak sesi var ya bak.
Evet.
Eksi 9'dan artıya 9'a kadardır bu mesela.
Evet. Yani sağ ol.
Abi bu 4 ya da 3 iyidir ya. Kulağına bir ses gelmesi lazım.
Makine.
Sesi duyması lazım ki o sesin değişikliğinden tabii duyman lazım.
Motorun kendi sesini duyman lazım yani.
Bunu eksiye çekme hiçbir zaman. Bu artı olsun ki en ufak değişimleri duyasın. Mesela
Sinyali farklı veriyor zaten.
dur abi. Şöyle ya çok stabil ya. Mükemmel stabil ya.
Öyle mi? Yüksel diyor.
Sesi duyuyor mu? En ufak sesi. Bunu eksiye çekseydin şayet duyamayacaktın bu sesi.
Şuraya tut.
Bunu sileceğiz. Ya bu tahminimce toprak balansıyla alakalı ya. Yoksa bunu öttürmesi lazım ya. Grup parayı. Zingir zingir alması lazım. Doğru mu?
İşaret ne ya abi?
Mezar var orada büyük ihtimal.
Burçlu.
He.
Sana tava dediğim göstereyim bir tane Murat abiye de.
Dur abi şunu bir.
Bak durduruyor şimdi.
Şu da bak abi gel.
Tamam.
Şu ışığı zaten biliyorum. Şu
Evet, evet.
Evet.
da ton.
Tıkır tıkır ne çalışıyoruz ya.
Tüm metaller aynı sesi verir.
Evet.
Tamam. Bu derindir yalnız bak.